Bugün sana yaptığında seni bütün maddi sıkıntılardan kurtaracak, evine huzurun gelmesine vesile olacak çok kıymettar bir hazineden bahsedeceğim. Eğer bu söylediklerimi yapabilirsen hayatında bereketi ve huzuru göreceksin. Bakın kardeşlerim, her birisi kendine has hikayeleriyle imanın neferleri olarak tarihin sayfalarına kazınan, sabırlarıyla, cesaretleriyle, fedakarlıklarıyla hepimize örnek olan sahabelerden birinin yaşadığı ibretlik bir hadiseyi sana anlatacağım. Ve bu hadisede geçen şeyi yaptığında malında bereket olduğunu göreceksin ve bütün maddi sıkıntılardan kurtaracaksın. Bak, bir gün kederle dolu bir adam yorgun adımlarla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna geldi. Yüzünde açlığın ve çaresizliğin derin izleri vardı. Ya Resulallah dedi sesi titreyerek, bana zaruret isabet etti. Açlıktan dermansız kaldım. O an Peygamberimizin mübarek kalbi bu adamın acısını hissederek titredi. Gözlerinde insanlığa olan derin merhametle bir nur belirdi. Eşlerine haber gönderdi hemen ama onların evlerinde de yiyecek namına hiçbir şey yoktu. Yeryüzünün en cömert gönüllü insanı bile bazen nimetlerden mahrum kalabiliyordu çünkü. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam o an kalabalığa doğru döndü. Kelimelerinde bir dua gibi yankılanan şu sözleri söyledi. Bu adamı bu gece misafir edecek kimse yok mu ki Allah ona rahmet buyursun. Bir anlık sessizlik içerisinde ensardan bir adam kalbinin derinliklerinden gelen bir sesle ayağa kalktı. Ebu Talha'ydı bu. Sesi kararlı ve sadakat doluydu. Ben ya Resulallah dedi. Ben. Gözlerindeki kararlılık ve yüzündeki tevazuyla adama doğru ilerledi. Koluna girdi ve adamı evine götürdü. Yoksuldu ama gönlü o kadar zengindi ki açlık o büyük misafirperverlik karşısında neredeyse hiçbir şeydi. Eve vardığında hanımına döndü ve Resulullah'ın misafirine ikram et dedi. Ama evde garip bir sessizlik vardı. Hanımı mahcup bir edayla başını öne eğdi. Hüzünlü bir sesle fısıldadı. Vallahi benim yanımda bir kız çocuğunun yiyeceğinden başka hiçbir şey yoktur. Bu söz Ebu Talha'nın yüreğine bir anlık sessizlikle indi. Ama imanın nuruyla aydınlanan kalbi ona başka bir yol gösterdi. Sevgi ve şefkat dolu gözlerle hanımına döndü ve dedi. O zaman kızımız yemek istediğinde onu uyut ve kandili söndür. Kızımız da biz de bu gece aç kalalım ama Resulullah'ın misafirini doyuralım.
İşte sahabeler aç kalan ama peygamberin duasıyla, Allah'ın rızasıyla doyan insanlardı. O gece kandil söndü. Açlığın karanlığı evde kol gezerken Ebu Talha ve hanımı bir lokmanın bile kendilerine nasip olmadığı o sofrada sessizce oturdu ve misafirlerini doyurdu. Gönüllerindeki iman o kadar kuvvetliydi ki açlık bir zenginlik gibi doldu kalplerine. Bir lokma yemediler. Allah'ın rahmetiyle doydular. Sabah oldu. O misafir peygamberimizin huzuruna geldi. Tebessüm etti. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam da tebessüm etti ve dedi ki, bu gece Allah Talha ve hanımından razı oldu. Ve o an o mübarek çift için Allah şu ayeti indirdi. Kendilerinde bir ihtiyaç olsa bile ihtiyaç sahiplerine onlar kendilerine tercih ederler. Bakın, Allah dostu olan Ebu Talha ve hanımı öyle bir şey yaptı ki o gece onun üzerine bu ayet indi ve Allah onlardan razı oldu. Günümüz dünyasında maalesef hepimiz bencil olduk. Sadece kendimizi düşünür olduk. Ben tok olayım, başkası açlıktan ölse bana ne demeye başladık. İmanın güzelliklerini kaybettik ve kaybediyoruz. Sadece kendimizi düşünüyoruz. Gelin sahabe efendilerimizi örnek alın. Verince azalmayacağını, çoğalacağını bilin. İkram edince Allah'ın razı olacağını ve artıracağını bilin. Ve dünya nimetine tamah etmeyin. Hepsinin emanet olduğunu şuurunda olarak emanet sahibinin istediği şekilde o nimetleri sarf edin. Özetle ikram edin, verin, kendinizi düşünmeyin, bencil davranmayın. Allah'ın rızası yolunda elinizdekiler kadar harcayın. Bir hurma tanesi de olsa ikram edin, tevekkül edin, şükredin. Allah'ın rızası dairesinde hareket edin. Bencillik yapmayın, kendinizi düşünmeyin, dünya nimetlerine tamah etmeyin. İnanın bunu yaptığınızda Allah malınıza bereket verecek. Siz verdikçe Allah size daha çok verecek. Nasıl siz toprağa bir çekirdek attığınızda Allah tonlarca meyve veriyorsa, öyle de Allah namına, Allah adına, Allah rızası için verdiğinizde Allah malınıza bereket verecek. Öyleyse kardeşlerim, malınızda bereket istiyorsanız, maddi sıkıntılardan kurtulmak istiyorsanız misafirinize ikram edin, ihtiyaç sahiplerini gözetin, ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını karşılayın. O zaman Allah da size ikram eder ve sizin ihtiyaçlarınızı karşılar, maddi sıkıntılarınız da biter. Rabbim hepimize sahabe ahlakı nasip eylesin ve o sahabe efendilerimizin ahlakıyla hepimizi ahlaklandırsın.